Kıymetli yurttaşlarımız, çok değerli basın emekçileri, yirmi daha yirmi dört saat önce partimizin Ankara'da meclis yanındaki Milli Egemenlik Parkı'nda başlattığı eğitim maratonu az önce sonuçlanmıştır. yirmi dört saat boyunca yüze yakın konuk ile eğitim gündemini konuştuk. Akademisyenler, uzmanlar, sendika yöneticileri, sivil toplum kuruluşu temsilcileri, genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimizin katılımıyla gerçekleşen eğitim maratonumuzun açılışını Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel yapmıştır. İlk çıktı olarak diyebiliriz ki eğitimi konuşmak için ne yirmi dört saat ne de kırk sekiz saat yeterli. Çünkü eğitim sistemimiz maalesef bugün ne çağdaş, ne laik, ne bilimsel, ne de kamusal bir hizmet anlayışına sahip. Eğitim bileşenleri olan öğrenciler, öğretmenler, veliler, yöneticiler, hizmetliler, sendikalar, S T K'lar ve niceleri eğitimin birçok farklı başlığında ve okul ortamında yaşananlardan, eksiklerden muzdarip durumda. Bir çıkış yolu yok. Nereye giderseniz gidin, ülkemizin en dertli, en eksik alanı eğitim. Gün geçtikçe de eğitim alanındaki bu dertler ve sorunlar, eksikler, hata, hatta yanlışlıklar devam etmeye ve ettirilmeye devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bugün yirmi dört saat gerçekleştirdiğimiz ülkemizde ilk kez yapılan eğitim maratonundan elde ettiğimiz sonuçları sizlerle paylaşmak isteriz. A K P iktidarı bilerek ve isteyerek kasti bir biçimde ülkemizde eğitimi baltalamaktadır. Liyakatsız atamalarla eğitim sistemimizin niteliği yerle bir edilmiştir. Eğitim dinselleştirilmiş ve piyasalaştırılmıştır. Köy okulları ve okullar kapatılmış, çocuklarımız kilometrelerce uzaklardaki okullara taşımalı eğitime mecbur bırakılmıştır. Deprem bölgelerindeki çocuklarımız hala birleştirilmiş okullarda eğitim görmeye ve yirmi metrekarelik konteynerlarda ailecek yaşamaya devam etmektedirler.
Bugün ülkemizin gençliği sınavlarda her yıl daha düşük ortalama yapmaktadır. Uluslararası ölçme değerlendirme sonuçlarına göre iki bin iki öncesine göre geriye gidilmiştir. seksen bir ülkede ve bölgede on beş yaşındaki gençlerin okuma, matematik ve fen bilimi seviyelerinin değerlendirildiği iki bin yirmi iki PISA araştırmasında Türkiye matematikte otuz dokuz, fende otuz dört, okumada otuz altıncı sırada yer almıştır. Eğitim yatırımlarına ayrılan bütçe her geçen yıl düşürülmüştür. Bunun karşılığında iktidar ÇEDES projesiyle çocuklarımıza camide bowling oynatma, maket mezarlarda ağıt yaktırma gibi pedagojik olmayan işler yaptırılmaktadır. İktidar Türkiye Yüzyılı Maarif modeli gibi çağ dışı ve laiklik karşıtı uygulamalarıyla uğraşmakta, gerçek sorunları ve sıkıntıları görmezden gelmektedir. Sayın Milli Eğitim Bakanı'nın iddialarının aksine Türkiye Yüzyılı Maarif modeline bilimsel verilerle karşı çıkmaktayız. Çünkü bu program ihtiyaç analizi yapılmadan hazırlanmıştır. Eğitim programları geliştirme ilkelerine ve akademik etik kurullarına uygun değildir. Programın tartışılması için yeterli süre verilmemiş, geri dönüşler için doğru araçlar tanımlanmamıştır. Program çerçevesinde hazırlanacak ders içerikleri ve materyallerin geliştirilmesi için yeteri süre verilmemiş ve program gerekli pilot çalışmalar yapılmadan uygulamaya konmak istenmiştir. Ayrıca bu program kamu yönetiminde ilke, ciddiyet ve israfı önleme açısından son derece kötü örnektir. İktidarın kindar ve dindar nesil yetiştirme idealiyle başlattığı bu süreç makbul ve itaatkar nesil yetiştirme istemiyle sürmektedir. Bunun karşısında partimiz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli için Danıştay'a iptal davası ve yürütmeyi durdurma davası açmıştır. iki bin iki yılında altmış sekiz bin olan atanmamış öğretmen sayısı A K P iktidarında bir milyona yükseltilmiştir. Öğretmenlerimiz okullarda şiddet görmekte ve öldürülmektedirler.
Yoksulluk sınırının altında maaşlarla ücretli, sözleşmeli, aday öğretmen, öğretmen, uzman, baş öğretmen ünvanlarıyla aynı dersi veren ama farklı maaş alan altı farklı öğretmen yaratılmıştır. Öğretmenlik mesleği itibarsızlaştırılmıştır. Bugün bir uzman öğretmen kırk bir bin yüz doksan iki, bir baş öğretmen kırk dört bin yüz otuz altı lira ücret almaktadır. Fakat ülkemizde yoksulluk sınırı Birleşik Kamu İş Mayıs iki bin yirmi dört araştırmasına göre elli dokuz bin üç yüz elli üç, Türk İş Mayıs iki bin yirmi dört araştırmasına göre altmış bir bin yedi yüz seksen sekiz liradır. Öğretmenlik mesleği kanunu gibi hiçbir paydaşla görüşülmeden sunulan kanun teklifleriyle öğretmenlerin hakları hiçe sayılmış, diplomaları geçersiz sayılarak adaylık statüsüne düşürülmek istenmiştir. Böylece eğitim fakültelerinin işlevi ortadan kaldırılmaya çalışılmıştır. on bir Nisan iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim beyannamesini açıklarken kamuda işe alımlarla ilgili mülakatın kaldırılacağını söylemişti. on iki Mayıs iki bin yirmi üçte ise dönemin Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, mülakat olmayacak artık. K P S S puanına göre hızlı şekilde atamaları gerçekleştireceğiz. Yani tek kriter K P S S olacak demişti. Maalesef bir seçim vaadi olarak kalan mülakatlar şimdiki Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin tarafından mülakat, mülakat gibi yapacağı söylemiyle devam ettirilmektedir. Mülakat yüksek standardı olan bir ölçme aracı değildir. Ama iktidar kendi söyleminin aksine bundan vazgeçmeyerek öğretmenlerimizi, öğretmenlerimizi kendi amaçları doğrultusunda elemeye devam etmektedir. Mülakatla Milli Eğitim Akademisi ile kendi istediği dışında tek bir öğretmene bile çalışmasına imkan tanımak istemeyen iktidar, özel sektörde çalışan öğretmenlerin taban maaş hakkını görmezden gelerek bugün binlerce öğretmeni mağdur etmeye devam etmektedir. iki bin yirmi iki K P S S sonuçları ile ek atama sözü verilen öğretmenlerin atası, atamaması, ataması yapılmamıştır. Engelli öğretmen ataması yetersizdir. Ücretli ve sözleşmeli öğretmenlikle öğretmenlerimizin emekleri sömürülmeye devam etmektedir.
Deprem bölgelerinde çifte ma- mağduriyet yaşayan, atanmamış ya da okulu yıkıldığı için işsiz kalmış, çocuklarından uzak kalmış, görev bekleyen öğretmenlerimizin sorunları çözülmemiştir. Daha bir yıl önce eski Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in her yüz öğrenciye bir rehber öğretmen vaadi yerine ÇEDES ile pedagojik formasyonu olmayan kişiler okullara sokulmuştur. Yine aynı bakanın uzman öğretmenler de artık on yıl değil beş yıl içerisinde bu sürece tabi olacaklar vaadi unutulmuştur. K Y K uygulamaları ile üniversitelerimizin demokratik işleyişine son verilmiştir. Özgür düşüncenin ve bilimsel üretimin yerleri olması gereken üniversitelerimiz tek tipleştirilmiştir. Nitelikli öğretim görevlileri okullardan uzaklaştırılmış, öğrencilerin sosyal etkinlikleri dahi izne tabi tutulmuş ve engellenmiştir. Anayasa Mahkemesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhuriyet Halk Partisi'nin başvurusu üzerine verdiği kararda üniversite rektörlerinin Cumhurbaşkanı tarafından atanması kararına aykırı bulmuştur. Üniversiteler için yurt sorunu ve barınmama sorununa dönüşmüş ve yurtların sorunu gün geçtikçe büyümüş ve çoğalmıştır. Yoksulluk gençlerimizin üniversiteyi kazansa bile gidememesine sebep olmuştur. Yükseköğretim Kalite Kurulu'na göre iki bin on beş ile iki bin yirmi iki yılları arasında iki nokta üç milyon üniversite öğrencisi okulu bırakmak zorunda kalmıştır. Mesleki eğitim Türkiye'nin eğitim gündeminin ana konularından biri olmaya devam etmektedir. MESEM'lerle çocuklarımız iş öğrenen değil, iş gören kişiler haline getirilmiştir. Çocuklarımız dört gün işe, bir gün okula denerek okullardan uzaklaştırılmıştır. Üzerine bir de yasal olmayan şekilde okul saati dışında ve hafta sonlarında ağır işlerde çalıştırılmaktadır. Yoksul halkın çocukları için tek seçenek haline gelen MESEM'lerde birçok çocuğumuz fiziksel ve ruhsal sorunlarla baş başa bırakılmıştır. Çocuklarımız buralarda uğradıkları iş kazalarında yaralanmaya ve ölmeye devam etmektedir. İş Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin araştırmasına göre iki bin on üç iki bin yirmi iki yılları arasında toplamda altı yüz on altı çocuk iş cinayetlerinde hayatını kaybetmiştir.
Alperen, Erol, Murat, Arda, Ömer, Ulaş, Zekai, Yiğit ve niceleri. Son bir yılda MESEM'lerde üç yüz otuz altı öğrenci çıraklık yaptırılırken iş kazası geçirmiştir. Ve bu çocukların dokuz tanesi iş cinayetlerinde hayatını kaybetmiştir. A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve sorumlu bakanlarının ekonomi bilimini göz ardı eden siyasal tercihleriyle Türkiye büyük bir ekonomik kriz ile karşı karşıya gelmiştir. Derin bir yoksullukla mücadele eden halkımız çocuğunun beslenme çantasına bir yumurta dahi koyamaz hale gelmiştir. Mahmut Özer'in iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim yılının ikinci döneminde başlattığı okul öncesinde ücretsiz yemek uygulaması bir yıl sürmeden iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim döneminde yeni bakan Yusuf Tekin tarafından iptal edilmiştir. Oysa bir öğün ücretsiz yemek ve temiz su ihtiyacı çocukların sağlıklı gelişimi için hayati bir önem taşımaktadır. TÜİK iki bin yirmi iki verilerine göre üç çocuktan biri ciddi maddi yoksulluk ve yetersiz beslenme sorunuyla karşı karşıyadır. Yetersiz beslenme çocukların fiziksel gelişimini, okul için hazır bulunuşluğunu, akademik başarısını ve okula devam devamında etkilemektedir. Fakat iktidar bunu görmezden gelmeye devam etmektedir. En başta söylediğimiz gibi eğitim sistemimizin sorunlarını anlatmakla bitmeyecek hale gelmiştir. yirmi iki yıllık A K P iktidarının eğitim sistemimizde yarattığı tahribatı sokaklarda, mecliste, gerek yargı yoluyla olduğumuz her yerde dile getirmeye ve mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi olarak eğitim mücadelemiz dün ve bugün olduğu gibi yarın da devam edecektir. Çocuklarımız ve gençlerimizi A K P karanlığına teslim etmeyeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi eğitimdir ki bir milleti ya hür, bağımsız, şanlı, yüksek bir toplum halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder. Laik, bilimsel, nitelikli, demokratik, kapsayıcı ve kamusal eğitim haktır diyoruz. Hepinize katılımınızdan dolayı saygılar sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz. Başta basın emekçileri olmak üzere Emniyet güçlerine ve bugün aramızda bulunan çok değerli dostlara teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. Eğitimi bu ülkede herkesin eşit, adil eğitim alana kadar mücadelemiz devam edecektir. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Evet başkanım, ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz.